Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün sizlerle yine Ship Graveyard Simulator oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Bu oyun yani bir simülatör oyunu arkadaşlar. Umarım yani bu videomuzu da beğenirsiniz. Şimdiden oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, yeniden buradayız. Gördüğünüz gibi. Valla oyun gayet iyi görünüyor arkadaşlar. Burada hani müzik falan açık kaldı ama bilmiyorum arkadaşlar, telif gelir mi bilmiyorum. O müziği de kısmam lazım. Çünkü bu tür oyunlarda hani telif gelme olasılığı da var. Da gerçeği bilmiyorum arkadaşlar. Bu ne lan? Abicim bir dakika, bu oyun Türkçe değil miydi arkadaşlar ya? Bir dakika, ben bunu bir Türkçe yapmam lazım arkadaşlar. Language neredeydi lan? Language. Evladım şu müziği bir kısıver ya. Şimdi müzikten telif gelir arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani artık biz YouTube'dan korkmaya başladık. Buna amca hayır o değil. Abi language nerede lan? Audio ve graphics var. Ha, language buradaymış. Ben 2 saat language arıyorum ya. Tövbe yarabbim. Dur bakalım. Türkçe neredeydi? Evladım oyun Çince'ye döndü. Neymiş? Giriş ipuçları, etkin, oyun kumandası seçimleri. Evladım oyun kumandası değil mi? Klavyeye oynuyorum. Giriş ipuçları ne lan? Neyse kaydedelim. Evet arkadaşlar, oyunu gördüğünüz gibi Türkçe olarak oynayabiliriz. Neyse, ne diyor? Bilgisayarı kullan diyor. Tamam, kullanalım. Ne diyor? İlk adımlar diyor. Küçük bilinmeyen gemi zorluk seviyesi diyor. Sözleşmeler, kaynaklar, genel bilgiler. Sözleşmeler, kaynaklar var. Katalog falan var. Bu ne? Ne bir genel bilgilerini satın al diyelim. Burada. Konuma ulaş diyor. Şu anda konuma ulaş diyor arkadaşlar. Tabii ben oyunu biraz sesini de kısmam lazım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir ses geliyor. Oha bu ne? Müzikler arkadaşlar, bu ne? Bu müzik niye kısılmamış? Ciddi misin sen? Arkadaşlar yani müziği kapatamadım bir türlü de. Umarım yani ben anlamadım ama neyse. Şu an oyun sesi bayağı kısıldı ama arkadaşlar kusura bakmayın ama şöyle biraz açalım. Fazladan kısılıysa.
Oyun sesi bilmiyorum size geliyor mu bilemedim. Ne oldu lan? Neyse biz devam edelim. Sözleşmeler diyor, düşük alışmalık ne? Alışılmalık çelik diyor. Şimdi ben şu an ne almam gerekiyor? Kaldır. Neyi kaldıracağım? Bas kaldır diyor amaç. Konuma ulaş diyorsun da konumum şurada. Bildiğin simülatör oyunu arkadaşlar. Ha, yeni görevin diyor. Neymiş? Kaldırılıyor. Ha, şunları kaldıracağız. Tamam. Yani burada diyor ki mobilya veya diğer hafif elemanlar gibi diyor. Bazı şeyleri ek uğraş gerektirmeden kaldırılabilir. Bedava para mı? Şimdi dakika, ne yapacağız? Bunu alacağız. Bunu atacağız mı şey? Nasıl atacağız bunu? Bas amaç kaldır. At diyor. Ha, şuraya fırlat diyor. Hop. Down. Harika. Başka ne yapacağız? Bu ne lan? Ha, bunu da atalım. Geliyor. Hoppa. Güm. Bu ne amca? Bunu da kaldıralım. Geliyor. Hop. Harika. Şimdi de kaldır falan diyor da. Başka kaldırılabilecek bir şey var mı? Şöyle bir alalım. Yani bilemedim ama hepsini atıp atıp duruyoruz ama. Aa, yeni görev. Şöyle atalım bunları. Mavi konnektörler diyor. Neymiş? Yapı elemanları konnektörler tarafından tutturulurlar diyor. Elemanlara ulaşabilmek için önce konnektörleri kırmak gerekir diyor. Anladım. Kırmak gerekiyorsa o zaman kıralım. Sıkıntı yok. Elimizde bizim niye böyle bir şey var? Şimdi buraya bir tane vurmamız lazım. Şöyle güm güm. Tamam. Bunlar kırıldı. Şimdi sıradaki arkadaşı da kıralım. Tamam, bu da kırıldı. Şurası. Tamam, bu da kırıldı. Başka kırılabilecek var mı? Şunu da kıralım bir.
Ha böyle böyle vuruluyor mu ya? Böyle vuruluyor mu? Şöyle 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 vuruluyor mu bilmiyorum. Neyse bir vuralım şöyle bir. Tamam, bu da kırıldı. Başka nere? Şurası mı? Tamam, bu da kırıldı. Şunu da kıralım bir. Bunu da bir kıralım. Şimdi ne olacak bu? Kırınca böyle vurmak lazım değil mi? Bak bu kırılmamış mesela. Bunu da bir kıralım. Aa, kırıldı. Bir tane daha şunu alalım bir. Şimdi şunu da bir kıralım. Şurayı da bir kıralım. Şimdi ne olacak? Bunları da bir al bakayım. Bunu araca fırlat bakayım. 5 parça çıkar diyor. Şimdi 3 tane parça çıkarmışız. Kamyona 80 kilogram at diyor. Şimdi bir dakika. 5 tane parça çıkarıp şey yapacağız. Şimdi 5 tane parça. Şimdi 4. parçayı aldık. Şunu da fırlat bakayım. Şimdi 4 tane parça oldu. Başka? Şöyle bir vuralım arkadaşlar. Ça ça ça. Şimdi şu diğer arkadaşa da bir tane vuralım. Böyle. Aha da böyle. Aha da böyle. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Vuruyoruz ve kırıyoruz. Dökülüyor burası ve parçayı aldık. Bunda bir şey yaptık ama ne yaptık bilmiyorum. Aa, misalse bu ne? Oha, bu burada kalmış. Amca sen niye buradasın ya? Ha? Başka nere var? Şöyle bir kıralım iyice bir. Şu an ne diyor abicim? Bir dakika. Şimdi kamyona 80 kilogram at diyor. Nasıl yani? Şimdi bir dakika. Bunu bir yapalım bir. Burayı da kır bakayım. Hadi bakayım. Kır. Kır, tamam. Şimdi bunu bir atalım. Ve geliyor. Kaç kilo olacak? Tamam. 4 ne diyor abicim? Farklı tipte konnektörler var diyor. Her biri için gerekli alet kullanılmalıdır diyor. Sarı konnektörler testere ile kesilebilir diyor.
Ha, şu sarı olanlar kesilebilen şeylermiş arkadaşlar. Yani testereyle bu sarı yerleri keseceğiz çünkü baksana diyor ki farklı tipte diyor konnektörler var diyor. Her biri için gerekli alet kullanılmalıdır diyor. Sarı konnektörler testereyle kesilebilir diyor. O da iyiymiş. Şimdi üçüncü kısımda bununla sarı yerleri keseceğiz. Yani şurayı. Aynen böyle keseceğiz arkadaşlar. Bayağı da iyi ya maşallah. Aha gitti. Şimdi bunu da bir keselim bir. Tamam, bu da gitti. Ne yapacağız şimdi? Şu diğerlerini keseceğiz değil mi? Kaç tane var lan bundan? Bayağı bir var arkadaşlar. Üçüncü de gitti. Şöyle bir keselim bunu da. Tamam, bu da gitti. Şimdi 5 parçayı çıkar diyor. Nasıl yani, kamyonu 5 parça çıkaracağız ama nasıl olacak o 5 parça nasıl çıkacak? Çıkarmam için bunları kesmem lazım. Bunu da bir keselim. Alet de bayağı ısınmış ha. Bunu da alalım. Şunu da al bakayım. Ya bu alınmıyor. Ne yapacağız bunu? Bu adamı atacağız yani. Şimdi 5 parçaya çıkaracağız. Şimdi. Önce bir kısmı aşağı yok etmek için. Allah! Ne oluyor lan? Şimdi bunu alalım. Ha yok, bunu fırlat bakayım. Hop.
Şimdi iki kırmızı konnektörleri yok et diyor. Ha bak şimdi bu diyor ki son tip konnektörler ise diyor kesici meşale ile yok edilebilen kırmızı konnektörlerdir diyor. Ha. Yani şu ekranı gösterdiği şey, yani bunları böyle bu şekilde kesebiliyormuşuz. He, tamam. Şimdi şu dördüncüde nereye kesiyorduk? Oraları kesebiliyorduk şimdi. Bizim bir yeri kesmemiz lazım. Burası mı acaba? Yok, burası değil ya. Burası mıydı acaba? Arkadaş ben nereye kesebiliyorum ya? Hani gösterdi ama. Şura mı acaba? Ula ben nereye keseceğim ne? Kesilebilecek nere var? Şurası mı acaba? Ya da şu kenar mı? Hani şu parçayı bir al ya. Hani şunları bir toplayıver, yoksa biz var ya anamızı alacak buradan. Şunu fırlat şey diyeceğim de neyse. Şu baltayla ya da dur şunu keselim mi? Testerenin sesi ne gitti lan? Şimdi neymiş? Karakterinin sınırlı bir yüklemesi vardır diyor. Sınıra ulaştığında başka bir eşya alamazsın. Kamyonu at ve hurdaya çıkarmaya devam et diyor. Yani kamyonu at, hurdaya çıkarmaya devam et. Anladım. Bunu bir atalım bir. Yalnız ben bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben bunda nasıl şey yapacağım? Az önce hani gösterdi ama nereye nasıl keseceğim anlamadım ki. Yani nasıl olacak o? Şimdi ben bir yukarı çıkayım diyeceğim ama bir saate. Abi yanları bak, şuraları kesebilirmişim değil mi? Hani bilmiyorum buralar nasıl olacak bu?
Şuraya bak. İki kırmızı konnektörleri yok et. İki tane kırmızı konnektörü yok et diyor. Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben burayı bayağı bir indirdim ama şimdi hani bununla ne yapacağız? Bak bununla bir şey hani bir mıknatıs mı bir şey diyorlar ya. Bir şey kesiyorlar falan. Yani şimdi o nasıl olacak? Ben onu anlamadım. Şimdi bak buraları mesela hani elimizdeki bununla kırmamız gerekiyor. Ya da şunu kesmemiz gerekiyor. Yani bilmiyorum. Herhangi bir şey olabilir ama arkadaşlar bilemedim şimdi. Yani ne olup biteceğini bilmiyorum. Yani o yüzden direktmen buraları kırmamız gerekecek. Ya da şunları ben bir alayım. Çünkü bunlar çok yer kaplıyor, o yüzden şunu atalım. Şunları da al. Şimdi burada yine bir kesme işi yapacağız yine. Acaba bura kesiliyor muydu da bilmiyorum arkadaşlar. Ama garip bir oyun arkadaşlar. Yani burada işimiz bu şekilde ilerliyor yani. Bunda böyle vurup bunları vurunca kırılıyor. Allah. Döküldü, kırıldı la, ne oluyor? Her şey yıkıldı lan, ne oluyor? <laughs> Bir anda her yeri kırdık ya, olacak şimdi. Amca niye almıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Amca her şeyi kırdın döktün. Abi iki tane kırmızı konnektörü yok et diyor. İki tane kırmızı konnektör diyor. De iki tane kırmızı konnektör ne arkadaşlar? İki tane kırmızı konnektör varmış. Şimdi tut ve yak diyor mesela. Tut ve yak. Amaç tut ve yak. Ama iki tane kırmızı konnektör ne oluyor ki? Ben anlamadım. Az önce gösteriyordu ya arkadaşlar. Acaba onu mu yakacağız? Aa, açmak için şunu az. Buna lan. Bunlar ne alıyoruz? Yani bunlar ne alaka ben anlamadım.
Evladım şunu fırlatabilirsen çok güzel olur. Buradan oraya nasıl fırlatıyor ben anlamadım. Yani götürmeye gerek kalmıyor. Yani direkt fırlatıyor gidiyor. Kırmızı konnektör ne oluyor beyler? Arkadaşlar kırmızı konnektör ne oluyor diye. Ben bir şey anlamadım ama. Şimdi yani yakmam gereken ne oluyor? Bu mu oluyor acaba? Diyeceğim de yok, bu da değil. Kırmızı konnektör ne? Birader. Şuradan bir yer mi yakacağız? Ne yapacağız? Abi kırmızı konnektör ne olabilir sizce? Ya ben bu oyunda bunu çözemiyorum işte arkadaşlar. Daha demin gösteriyordu ama. Arkadaş şimdi benim şu an ne yapmam gerekiyor? Kırmızı konnektörü yakmam gerekiyor ama yani nerede ve nasıl, niçin yani? Ben pek anlamadım. Nereye yakmam gerekiyor ya? Ya şunları topla gitsin ya. Ne bunlar duruyor burada? Yer yok birader, atmam lazım. Hepsini öyle bir alıyor ki cap diye götürüyor maşallah. Adam da tam basket atar gibi atıyor lan. Şimdi burası ne olacak arkadaşlar? Nereye yakacağız biz? Kırmızı konnektör olan yerler yakılacakmış. Şimdi burası mı yakılacak acaba? Bak kırmızı konnektör olan yerler burası değil mi ya? Evladım kırmızı konnektör diyorsun. Ben ne bileyim kırmızı konnektörü. Şimdi abi kırmızı bak şurada parıldayan bir şeyler var. Ben anlamadım bak. Bunlar yanmıyor ki, bunlara bir şey olmuyor. Ne alaka yani?
Abicim bu ne ya? Bunlara bir şey olmuyor ki, ne alaka yani? Yani arkadaşlar oyun bundan ibaret de gördüğünüz gibi hani bazı şeyleri yakıyoruz falan, hani garip yani, ama ben bulamadım arkadaşlar. Şimdi ben neyi yakmam gerekiyor? Kırmızı konektörü yak diyor ama kırmızı konektör ne oluyor? Onu da bilmiyorum. Acaba şur mu arkadaşlar bilmiyorum da şöyle bir yer var ya. Kırmızı konnektör bura mı acaba ya? Değil ya, ben anlamadım. Vallahi yemin ediyorum var ya. Ben niye bulamadım arkadaş ya? Şuraya vuruluyor mu diyor. Şuraya bir vurayım bir. Şöyle şuraya da vuralım bir. Şimdi biraz da buraya vuralım. Başka var mı? Hey Allah'ım ya. Kırılacak yere bakar mısınız arkadaşlar? Ya buralar ilk başta kırılacak. Ondan sonra galiba şey yapacağız. Ben bir kırayım da şöyle bir. Şöyle vurayım vurayım kırma arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kırılacak mecburen. Yine her yer dökülecek yani belli. Yani yoksa bunlar da kaynak maynak yapılmaz yani. Kaynak yapacağım, yapamıyorum. Ya bunlar kırılacak ya da başka bir çaresi var bunun. Şimdi down kafamıza düşmesin de. Şöyle vur baba, vur baba, vur anasını kırılsın. Şöyle bir yapıştır bir be. Yapıştır abicim, kır şurayı. Artık kafamıza düşmesin ha, aman. Bunları bir alalım bir. Şimdi buraları tek tek bir kırmamız gerekecek çünkü belli. Hani bak mesela şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir yeri mutlaka kırmanız gerekir ki hani orayı mesela yakıp da kırmanız gerekebilir yani. Çünkü bununla böyle kırmamız gerekiyor. Şunu da şöyle bir vurup kıracağım. Al sana. Tamam mı? Şunu da şöyle vura vura kıracağım.
Heh, bakın arkadaşlar, kırmızı konnektör yeri burası işte. Yani mutlaka bir yerleri kırmızı gerekiyor ki yani mesela bir yeri kırmadan siz nasıl kaynak yapabileceksiniz değil mi? Yani bildiğin oyun sizden diyor ki işte sen burayı kıra kıra burayı yakacaksın diyor. Şimdi bak mesela şöyle. Şunu mesela yakmam gerekiyor. Mesela böyle yakmam gerekiyor arkadaşlar. Burayı tamamen böyle yakmamız gerekiyor böyle. Yani misal olarak böyle tepeleri yakmamız gerekiyor. Böyle tepeye kadar gidecek böyle. Mesela yaktık böyle. Aşağıyı da yakacağız. Burayı da yakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pat diye gitti gördüğünüz gibi. Aha göçtü. Eyvah göçtü. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdiden hani videomuz bu kadar olsun. Şimdi kamyonu 100 kilogram at diyor. He. Kamyonu 100 kilogram bir atalım arkadaşlar, ondan sonra videoyu bitirelim, olur mu? Şunu da bir atalım. Yani belli zaten neyin ne olduğu. Şu an kaç kilogram oldu elimdeki arkadaşlar bilmiyorum. Yani o kadar şu an ne kadar oldu? Kaç kilogram oldu birader? Şurada da var. Başka bu ne? Alınabilecek bir şey var mı bunda? Yok gibi görünüyor. Neyse. Şunu at bakayım. 35 kilogram mı? Harbi mi? Nasıl 35 ya? 35 kilogram oldu. Aa, şurayı da yakacağız arkadaşlar. O zaman dur. Ben şurayı da bir yakayım bir. İyice yakalım bir. Şimdi böyle bir tane tam. Eyvah eyvah, göçtü göçtü. Kafamıza geçti. Al bakayım şunları topla birader. Şunları topla. Şunları bir al bakayım. Bunu da al. Bunu da al. Şu an yetmiyor galiba ama kaç kilogram olacak bilmiyorum. Atabilecek mi birader? Oradan <laughs> yanlış yere attım. Yanlış yer birader, dur. Yanlış yer. Amca şunu bir at bakayım. Kaç kilogram olacak? 68 kilogram. Tamam. Başka var mı? Atabileceğim bir kilogram falan. Şöyle bir bunları alalım. 100 kilograma atabiliriz aslında böyle toplaya toplaya. Bu ne? Bunlardan alabiliyor mu? Alamıyorum maalesef. Şimdi bir atalım bakalım kaç kilogram olacak.
Aa, yeni görevim var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayarı kullan diyor. Yani şu anda buradaki görevimiz bitti artık. Şimdi arkadaşlar bayağı bir kaynak maynak bir şeyler kırdık gördüğünüz gibi. Şimdiden kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Şu arabaya da bir binelim. Binebiliyorsam. Amca elini atmayacağım, bilgisayara gideceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, arabaya binemiyoruz. O yüzden yani bilmiyorum, arabaya şu an niye binemiyorum bilmiyorum. Yani neyse arkadaşlar, şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Yani farklı oyunlarda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.